Şöyle bir şey sorsam sana.
Hı hı.
Ee, Avrupa Birliği'nde rekabet mevzuatı gündeme geldiği zaman ilk itirazlar e, üye ülkelerden çıktı ve dediler ki ya durun ya, daha bir ulusal şampiyonlarımızı ortaya çıkartmadan böyle bir e, kasvetli ve dar bir e, mevzuatın içerisine girmek istemiyoruz dediler.
Hı. Hı. Hı.
Yani bu nedir? E, biz teşvikler yoluyla kendi rekabetçi avantajımızın olacağı endüstrilere belki de bu mevzuatın ve diğer ticaret mevzuatlarının izin vermeyeceği e, destekleri sunmak istiyoruz.
Hı.
Önce onları güçlendirmek ve dünya rekabetine hazırlamak istiyoruz e, demişlerdi. Acaba rekabet kurumunun bir görevi de e, ülkenin rekabet stratejisine do-, e, uyumlu bir şekilde kararlar vererek belki de sermaye akümülasyonunu desteklemek olacaktır.
Hı hı. Şey de, yo, olabilir. Avrupa Birliği'ndeki ilk hakim durumu kötüye kullanılması kararını hatırlarsan eğer, United Brands, yani bir Amerikan şirketine karşı alındı. <laughs> Ya o kadar çok Avrupa şirketi Avrupa'da faaliyet gösterirken yetmiş üç müydü tam hatırlamıyorum ama yetmişlerin ilk yarısı olması lazım United Brands kararı. Yani altmış üçte değil mi şey uygulama başlıyor Avrupa Birliği'nde. on sene sonra ilk defa bir hakim durumu kötüye kullanılması davası topluluk ölçeğinde gündeme geliyor. Orada da mesela işte şampiyonları destekleme e, politikası net bir şekilde görebiliyorsun. Biz kendi şirketlerimizi seksenlere kadar dokunmadık diyebilir şu anda bir Avrupalı rekabet politikacısı, rekabet hukukçusu.
O zaman şu anda dünya üzerinde de P T R A C gibi kurumsallaşan ve A B metodunu çok benimseyen bir rekabet e, kurumu oluşumu var. Şimdi bu kurumlar da e, Amerika'nın çok fazla içtihat doğurmadığını varsayarsak e, birçok şey e, yargı yoluyla veyahut da uzlaş, yargı sonucu uzlaşmayla sonuçlandığı için e, böyle yani kitap niteliğinde kararlar çıkmıyor. Ama Adalet Divanı'na baktığın zaman, e, Avrupa Mahkemesi'nin kararlarına baktığın zaman her biri ayrı bir e, kitap, her biri ayrı bir tar- tartışma konusu. Şimdi bu veriyi alıp e, kendi coğrafyasında e, bu doktrin üzerinden karar verdiğin zaman hata da yapabiliyorsun aslında. A B rekabet kurallarını dört dörtlük uygulayıp ama ülkenin çıkarlarına aykırı bir şey de yapma ihtimali var demek.
Evet. Ya Amerika'da da içtihat çıkıyor bir, um, yüksek mahkeme ama on senede bir değişiyor. O on senede bir değişene kadar, yani on senede bir içtihat çıkıyor anlamına geliyor. on sene boyunca işte e, ortalamada mahkemeler bunu veri kabul ediyorlar. Ha, kural şu anda bu diye ele alıyor. O yüzden biz görmüyoruz. Yani oturup da bölge mahkemelerinin e, içtihatlarına bakmak gibi bir çaba içine girmediğimiz için sonuçta bize doğrudan uygulanabilir kurallar değil, kendimize daha yakın olanı seçtiğimiz için ATAD'da daha sık bir şekilde besleyen e, kararları olduğu için ona bakıyoruz.
Bu yönüyle baktığımızda ben konumuza döneyim. Ali Koç'un konuşma yapmasını Rekabet Kurumu'nun bu vizyonu algılama yolunda bir adım olarak görüyorum. Bir iş adamı hangi içgüdülerle ve ne şekilde davranır? Yani bu adam illa ya tüh be siz olmasaydınız ben nasıl hakim durumumu kötüye kullanırdım, nasıl karteller oluştururdum bilemezsiniz. E, güdüsüyle davranmadığını, e, sanayici de olsa bence tüccar da olsa iş adamının e, rekabet ateşiyle yandığını e, varsaymak durumundayım. Benim bakış açım böyle.
Aha, ben de bu konudaki en kuvvetli fikrimi en sonunda söylemiş olayım. Ee, hem Avrupa'da hem de Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Devletten e, ayrılanlar özel sektörü besliyor. İşte ben bunun örneklerinden bir tanesiyim. Devlet tecrübesini özel sektöre taşıyorsun ama özel sektör tecrübesini devlete taşımak diye bir şey genellikle yok. Ve oradaki devlette kalanlar hani son on on senede belki başka bir şey de oldu bir yaklaşım ama Rekabet Kurumu'nda biz bunu göremedik. Ee, hep sıfır kilometreden beri devlette olan vatandaşlar. Yani üniversiteyi bitiriyorlar. Benim yaptığım gibi Rekabet Kurumu'nda göreve başlıyorlar ve yirminci senede de hala Rekabet Kurumu'nda görev yapıyorlar. Dolayısıyla bir iş adamının mantığını, bir iş adamının yaklaşımını anlamak neredeyse imkansız. Yani hayatında fatura kesmediğin zaman ya da hayatında performans değerlendirmesine tabi bir işte çalışmadığın zaman, işte akademisyensen, bir hakimsen, ondan sonra ya da bir devlet memuruysan, bürokratsan, bunlardan uzak yaşadı, yaşıyorsun ve bir iş adamının bir iş yerinin mantığını anlayamayabiliyorsun. Ama şimdi iş hayatını düzenleyen bir kurumda buna ihtiyaç var. Yani iş adamının sesinin bir şekilde duyulması gerekiyor. Bu da içeriye ajan sokmak <laughs> gibi düşünüldüğüne benim şahit olduğum da o oldu. Çünkü Rekabet Kurulu'nun ilk on bir üyelik üyeliyken o halinde işte gelecek olan e, kurul üyelerinden e, işte iş dünyası temsil edenler de olabiliyordu. Şu anda T O B'un mesela hala bir aday gösterme hakkı var. Biz bunu içimizde e, istemiyoruz gibi bir sesler çıktığında ben hatırlıyorum. Şimdi kurul üyemizin ismini vermeyelim ama e, fakat bu bir ihtiyaç. Yani sonuçta on bir kişi varsa bir tanesinde doğrudan bir iş adamının söylediklerini söylemesi gerekiyor.
Bugün baktığımızda başkanını The Economist'e ilan vererek arayan rekabet kurumları var. Dolayısıyla bunun liyakati önemli. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi de mesela hatırlar mısın? İki önceki rekabet başkomiseri Neelie Kroes vardı. Ki özel sektörle çok mesaisi geçmiş bir insandı. Yöneticilik yapmış bir insandı.
Otomotiv şirketin yönetim kurulu üyesi seçildiği zaman.
Ve öyle bakarsan da o dönemde verilen rekor cezaların belki de şu iradeyi yansıttığı, ya ben ne döndüğünü biliyorum.
Oradan ne döndüğünü biliyorum arkadaş.
Aynen.
Hı hı.
Aynen bu. Dolayısıyla
Ama ters tersi de mümkün. Yani biz o aradaki dengeyi bulan bir, sonuçta adaletle uğraşan bir kurum istediğimiz için e, ya bu işler zaten böyle olur ve bu normali de budur diyebilecek birine de ihtiyaç var. Ne döndüğünü biliyorum diyecek e, vatandaşlara da ihtiyaç var. Özellikle de e, herkesin rekabet hukukunun ne olduğunu öğrendiği bir dönemde delil bulmak diye bir şey artık çok zorlaşmışken bunun bilincinde olan kurul üyelerinin ve gerçek hayatta ne olduğunu bilen kurul üyelerinin orada olmasını bekliyoruz. Ama öte yandan da ya kardeşim verdiğiniz kararın sonuçlarını siz tahmin edebiliyor musunuz piyasada diye soruya da evet biz onu gerçekten de tahmin edebiliyoruz diyebilecek gönül rahatlığıyla kurul üyelerine de ihtiyaç var. Bu bir dengeyi yaratacaktır.
bunun bir tamamlayıcısı da şu olabilir mi? Bir e, çalışma içerisinde olduğu söyleniyor Rekabet Kurumu'nun geçmiş dönemdeki kararları inceleyerekten şimdiki pazar durumuyla geçmiş dönemde alınan kararların e, isabet oranına bakılıyor tahmin ediyorum. E, bu çalışma da çok değerli.
Pazarda yarattığı etkiyi ölçmeyi düşünüyorlar değil mi?
Şöyle zamanında şu pazarda şöyle bir karar almışız. Öngörülerimiz gerçekleşmiş mi veyahut da e, kararı verme saikimiz e, işe yarayaraktan bu pazarda e, bir öğretici, bir e, ne bileyim rekabeti tesis edici bir e, etki yaratmış.